Yeminli Mali Müşavir Muhammet Bayram. Muhammet Bey hoş geldiniz.
Merhaba Kerem Bey.
Arkanızda Das Kapital mi var?
Kapital değil ama Piketty'nin yazmış olduğu bir servet vergisi kitabı var.
Ben Marx'ın Kapitali <laughs> gibi <laughs> gördüm.
Yok.
Peki. Günlerdir konuşuyoruz. Maaş zamları, onun şifrelerini çözmeye çalışıyoruz. Memur ve emekli aylıkları, maaş zamları derken işte bu mesele. Ama şifreyi nasıl çözmeye çalışıyoruz? Yapılan açıklamalardan. Önce isterseniz kabine toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sözlerine bir kulak verelim. Ondan sonra sizinle tartışalım.
Memur maaşlarına yapılacak zam miktarı ile ilgili süreci başlatıyoruz. 5 Temmuz Çarşamba günü 6 aylık enflasyon oranlarımız netleşmiş olacaktır. Enflasyon oranlarının belli olmasıyla birlikte biz de memur ve emeklilerimize verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz. Tatile girmeden evvel meclis onayı gerektiren tüm hususları parlamentomuzun takdirine sunacağız. Devlet olarak ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın her daim yanındayız. 2002 yılında başlattığımız Türkiye Aile Destek Programı'ndan şimdiye kadar 3,7 milyon kardeşimiz istifade ediyor. Program kapsamında şimdiye kadar ailelerimize toplam 35 milyar liralık destek ödemesinde bulunduk. Türkiye Aile Destek Programı'nı bu senede devam ettirme kararı aldık. Aldığımız kararların milletimize tekrar hayırlı olmasını diliyorum.
Muhammet Bayram. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın açıklaması çok net. Diyor ki memur ve emekliye verdiğimiz sözü tutacağız. Seçim öncesinde de en düşük memur maaşı 22 bin lira olacak demişti. Bunu da konuşmuştuk sizinle. Yarın TÜİK enflasyon rakamlarını açıklayacak. Ama eminim siz de bir hesaplama yapıyorsunuzdur. Bir de kademeli artış tartışması var. Ben sözü size bırakayım. Memur ve emekli aylıkları ne olacak?
Evet Kerem Bey, Cumhurbaşkanı'nın kabine toplantısı sonra açıklamasında şunu da söyledi. Toplumun kırılgan kesimlerini enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz dedi. Aslında bu kırılgan kesim, bu aile destek programı kapsamında yardım alan emeklilerimiz ve belli bir seviyede geliri düşük olan kesimler aslında. Burada toplumun kırılgan kesimlerinin aslında kazı şu. Enflasyon bir servet transferidir. Yani bir transfer mekanizmasıdır. Fakirden zengine doğru oluşan bir transfer mekanizmasının içindeyiz biz şu anda. O yüzden biz bu kırılgan döngü, bu döngüyü kırmamız gerekiyor.
Bu döngüyü kırmak için de bu önceki dönemlerdeki politikamız bizim düşük faizli bir politika olarak arzı artırmak, talebi kısmak yönünde değil, arzı artırmak yönündeydi ve ne kadar fazla üretim yaparsak o kadar enflasyonu düşüreceği yönündeydi. Ama son alınan kararlarla beraber artık enflasyonla mücadele kapsamında daha sadeleşme, daha kapsamlı, daha kademeli bir şekilde ilerleneceği. Ama tabii bu süreç zarfında da toplumun kırılgan kesimlerini, özellikle emeklileri düşünmek gerekiyor. Şimdi emeklilerimize Mart ayında 5500 liraydı en düşük emekli maaşı. Bu 7500 liraya çıkartıldı Kerem Bey.
Evet.
Hatta bunu size çokça defa konuştuk.
Evet.
Ama 7500 liraya artırıldı ama 7501 liradan maaşı aynı kaldı. Yani Mart ayından Haziran sonuna kadar 7500 lira üzerindeki maaşlar aynı seviyede kaldı.
Evet.
O dönemde bunun sözü verilmişti. Devletimiz zaten buna ilişkin de bir kanun teklifi hazırladı. Kademeli bir şekilde emeklilerimize bir artış olacak. O da nasıl? Şu an tabii en düşük emekli maaşını asgari ücrete oranla değerlendirebiliriz. Yani daha önce de %80'ler civarındaydı. Yani bu 5500 lirayken 8500 liralar civarındaydı. 7500 lirayken 8500 lira civarındaydı. Şimdi asgari ücret 11.402 civarındayken en düşük emekli maaşın 10 binler seviyesinde olması gerekiyor. Çünkü asgari ücretle emeklilerin o makasının korunması gerekiyor.
Evet.
Tabii ki de asgari ücretli kadar olmasını isteriz, istenir, devlet de ister ama bunu çalışanla emekli olan arasında bir fark oluşmalı, olmalı. O yüzden 10 binler seviyesine çıkmasını bekliyoruz en düşük emekli maaşının. Ama bununla beraber Mart ayında artan maaşlar vardı.
Önemli.
Bahsettiğim 136'lık bir artış oldu.
Evet.
7500 liraya artıldı. Mart'tan Haziran sonuna kadar, yani Temmuz başına kadar 7500 lira üzerinde maaş alan emeklilerimizin maaşları değişmedi. Bununla alakalı da eski Çalışma Bakanımız, yeni Çalışma Bakanımız defalarca açıklama yaptı. Kademeli bir şekilde sistem getirilecek ve artış yapılacak. Yani o da nasıl? Daha fazla emekli maaşlarına daha az bir artış, daha az emekli maaşlarına daha fazla bir artış yapmalı ki bu toplumun kırılgan kesimleri bu kırılganlığın üzerine atsın. Enflasyon karşısında ezilmesin. Haberinize verdiniz. Ekmek 7,5 lira oldu. Tabii bu sadece en düşük ekmek fiyatıdır.
Evet.
Yani biz nasıl en düşük emekli maaşlarını konuşuyorsak en düşük ekmek fiyatıdır. Siz de bahsettiniz bir önceki yayınınızda. Burada enflasyon verisi açıklanacak.
Evet.
Enflasyon verisi açıklanırken özellikle bunun %65'ten daha fazlasını ne oluşturuyor? Konut, gıda ve ulaşım.
Ulaşım.
Şimdi bu kalemler çok önemli. Biz şu anda en büyük sorunu enflasyon içinde konut olarak, yani konut kira artışları olarak görüyoruz. O yüzden işte İstanbul'da %109'luk bir artış olmuş bir sene içerisinde. İzmir'de %150'lik bir artış olmuş. Yani bunlar büyük şehirler. Biz asgari ücreti konuşurken asgari ücretli için bölgesel asgari ücret konuşulmalı dedik ama emeklilerimiz her yerde emekli.
Tabii.
İstanbul'da emekli, Anadolu şehirlerinde emekli. En düşük emekli maaşlarının 10 bin lira seviyesi olacağını düşünüyorum. Olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii fazlası devletimizin takdiri.
Şimdi %18 hesaplanıyor. Yani yarın açıklanacak enflasyon, yani 5 aylık enflasyon daha doğrusu %18. Sizin bunun üzerine hiç kuşkusuz bir refah payı eklenecek. O konuda bir oran tahmininiz var mı?
Tabii var Kerem Bey. Burada asgari ücretlere %34'lük bir artış yapıldı. Yani Haziran ilk 6 aylık enflasyon aslında tahminen %17 ila %18'ler seviyesinde olduğu tahmin edildi. Mayıs ayı itibariyle %15.26 idi. Yani enflasyon iki kat oranında bir artış yapılmış oldu asgari ücretlere. Şimdi bir kere memurlarımız en az %35'lik zammı ceplerine bilsinler. O da nasıl? Yani %18'lik bir enflasyon var. Enflasyon farkı kadar bir artış yapılıyor. Ama burada ne oluyor? Daha fazlasını, daha üstünü sosyal refah payı düzenlemesi devletimiz yapıyor. Burada en düşük %35'lik bir seviye var, zam farkı. Yine aynı şekilde kamu işlerine yapılan zam var %45'lik. Bir diğer referans oranımız da en düşük memur maaşının net 22 bin olacağı seviyesi.
Evet.
Şimdi kamu işçilerine %45'lik bir zamla beraber en düşük maaşları 21 binler seviyesine çıkarsa eğer, bir memurun, aynı işine çalışan memurun maaşı ne olmalı? Yani bu çalışan barışını bozucu bir etki olmaması lazım. Bu açıdan da memurlarımıza derece, kademe ve göstergesine göre en düşük memur maaştan başlamak üzere bir kademeli bir şekilde artış yapılmasını öngörüyoruz. Ama en düşük memur maaşı 22 bin lira olacaktır. Bu %85 bir artışa tekabül ediyor. En yüksek maaş alan devlet memuru da %85 bir artış alacak mı? Onu düzenleme sonrası göreceğiz. Ben pek ihtimal görmüyorum. Çünkü şu an itibariyle aylık 90 milyar liralık bizim genel bütçe, özel bütçe çalışan personele bir maaş ödememiz var. O da 1 trilyon lirayı aşıyor. O yüzden sıkı bir maliye politikası uygulanacağı döneme giriyoruz. Hazine ve Maliye Bakanımız, Merkez Bankası Başkanımız bu yönde açıklamalar yapıyor. Memurlara da kademeli bir şekilde artış yapılacağını düşünüyorum. Ama en düşük %45'ler seviyesi olacaktır Kerem Bey.
Peki. Muhammed Bey, hiç sözünüzü kesmedim ama arkadaşlarım ekrana getiriyor. Bir son dakika gelişmesi var. 13 yıl aradan sonra ilişkilerimiz normalleşiyor Mısır'la. Ankara'ya Mısır elçisi atandı. Bir süredir önce diplomatik düzeyde, alt düzeyde müzakereler başlamıştı. Mısır'la yeni dönem. Türkiye-Mısır ilişkileri önemli. Her dönem önemli olmuştur. Tarihimizde önemli bir yer tutar Mısır. Bizim de eski topraklar. Şimdi tekrar normalleşme başladı. Mısır 13 yıl sonra Ankara'ya büyükelçi atadı. Yani diplomatik seviye büyükelçiler düzeyine, hani derler ya, konsolosluk seviyesine indirildi. Onun da aşağısına inmişti neredeyse Mısır'la ilişkilerimiz, özellikle darbeden sonra, Sisi darbesinden sonra. Fakat ilişkiler normalleşiyor. Diplomatik adımlar sonuç verdi ve elçiler düzeyine geldi. Muhammed Bey, maaşları konuşuyorduk. Bir de memurların beklentisi haberimiz var. Memurlar ne bekliyor? Bir ona da bakalım. Ondan sonra devam edelim.
Böylece en düşük memur maaşı da 22 bin lirayı bulacak.
En düşük memur maaşının 22.000 TL olması ve emekli aylıklarında yapılacak iyileştirme.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da bu sözlerle duyurmuştu.
Milyonların gözü kulağı açıklanacak olan memur zamlarına çevrildi. Uzmanlara göre en düşük memur maaşının 22 bin lira olması beklenirken açıklanacak olan enflasyon rakamları da bu tutara eklenecek.
En düşük memurumuzun maaşı şu an 11.848 lira. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamada ve seçim öncesindeki taahhütlerinde en düşük memur maaşının 22.000 lira bandında olacağı, yani taban aylık uygulaması getirilmesini öngörmüştü. Yani memurlar, en düşük memurumuz 1 Temmuz'dan itibaren 22.000 lira olarak maaşını alacak. Tabii Temmuz ayına girdik. Memur maaşları her ayın ilk haftasında ilk gününden itibaren ödendiği için aradaki farklar önümüzdeki dönemlerde, günlerde ödenmeye devam edecek.
Memur emeklileri de enflasyonu ve meclisi bekliyor.
Benim tahminime göre Haziran ayı enflasyon rakamı %1.48 ila %1.79 arasında bir bantta olmasını öngörüyorum. Dolayısıyla birinci 6 aylık 2023 yılının birinci 6 aylık dönemine ilişkin enflasyon rakamı %16.74 ila %17.05 arasında olması tahmin ediyoruz.
Sosyal güvenlik uzmanı Özgür Kaya, beklenen düzenlemelerin yapılmasıyla memur ve memur emeklilerinin 3 zam alacağını söyledi.
Memur ve memur emeklilerimizin zamları 1. Toplu sözleşme artı enflasyon farkı artı refah payı. Yani 3 tane zam almış oluyor.
Kaya, 3600 ek göstergenin önemine de dikkat çekti.
Biliyorsunuz ek gösterge hikayemiz var bizim. Ek gösterge, 3600 ek gösterge meselesi de önümüzdeki günlerde devreye girmek suretiyle memurlarımız arasındaki maaş farkları da kategorilerine göre düzeltilmiş olacak.
Muhammed Bey, sizinle de çok yapıyoruz bunu, bu hesaplamaları hani yazıp çizerek de. Aslında ben de bir süredir bunu özellikle gündeme taşımaya çalışıyorum. Ya kapsamlı bir sosyal güvenlik reformuna hani her seferinde bu kadar ince hesaplara gerek var mı? Bir reforma ihtiyacımız yok mu? Mesela esnaf da diyor ki ya kardeşim bizim de emeklilik meselemiz EYT'den beter olduk. Yanımızda çalıştırdığımız insan SSK'lı emekli oldu. Biz Bağkurluyuz, olamadık. Prim gün sayımız farklı. İşte kademeli meselesi. Yani ne dersiniz, bir kapsamlı bir toptan bu meseleyi çözecek bir reforma ihtiyaç yok mu?
Öncelikle devletimiz memur ve emekliler açısından bir koruma kalkanı geliştirmiş. Burada emeklilere diyor ki enflasyon farkı kadar ben sana zam yapacağım.
Evet.
Bu enflasyon olmayan dönemlerde enflasyon farkı kadar bir zam yapılması makul seviyede ama son iki dönemde enflasyon artı sosyal refah payı düzenlemesi yapıldı ki o enflasyon önden bir göğüslenebilsin, önden karşılanabilsin. Memurlarımız da aynı şekilde enflasyon olmasa dahi ben sana toplu sözleşme zammından çıkan oran kadar zam vereceğim diyor. Yani şu anda Ocak'ta 8'di, şu anda alacak zam %6. Yani enflasyon %5 olsaydı eğer devlet %6'lık bir zam yapacaktı. Bu işte memur sendikaların yaptığı pazarlık konusunda çıkan oranlar. Son iki dönemde de enflasyon hızlı bir şekilde geliştiği için 2022 Ekim ayı artık zirvesiydi. Bu dönemde artık biz bir hayli enflasyon düştüğünü görüyoruz. Yıllık enflasyon %39'lar seviyesindeydi. %38'ler seviyesine düşmesini bekliyoruz. Yıllık enflasyonun. Sene sonunda %35'e kapatılmasını öngörüyoruz. Tabi burada devletimiz memur emeklilere karşı bir böyle koruma kalkanı alırken asgari ücrete kadar göre almadı. Yine aynı şekilde prim yatıran esnafa ve sigortalıya göre de almadı. Burada hep bunu bahsettik. Yani sigorta, EYT sorunu sadece sigortanın sorunu değil. Bütün herkesin sorunu.
Evet.
EYT ile beraber çözülmesi gereken birden fazla sorun var. Ama EYT tabii çeyrek asırlık bir beklentiydi. Bu sorun artık tarihe gömüldü. Ama bununla beraber de söz verilen bir husus daha var. Esnaf, Bağkurlu esnafın prim sorunu. Onlar da 9000 prim gün sayısı emekli oluyordu. Hak davatla daha fazla prim ödemesine rağmen emekli olan SSK'lı çalışandan daha az emekli maaş alanlar var Bağkurlu esnafta. Şu anda 9000 prim gün sayısına sahip olan esnafın primi 7200 güne düşecek. Muhtemeldir ki ilk torba hesabı görüşülür. Ama tabii bununla birlikte hem SSK hem Bağkur hem de emekli sandıklarının bu prim gün sayılarının eşitlenmesi gerekiyor.
Peki.
Kapsamlı bir sosyal güvenlik reformu gerekiyor.
Çok teşekkür ederim Muhammet Bey. Aynı görüşte buluştuk. Şimdi az önce gelen bir mesaj, kıymetli bir mesaj. Dedi ki ya Muhammet Bey de çok güzel anlatıyor. Siz de üstünde duruyorsunuz. Net söyleyin. %30'un altında olur mu emekli ve memur artışı?
Olmaz Kerem Bey. Neden? Tabii bunun karar vericisi devletimiz.
Mesajı gönderen bir daha işitsin. <laughs> Muhammet Bey de söylüyor, %30'un altında olmaz.
Çünkü geçtiğimiz dönemde %15, %16'lar seviyesinde enflasyon oranı %30'luk bir artış yapıldı. Bu oran bugün daha yüksek enflasyon oranı %17'ler %18'ler seviyesi olacağını öngörüyoruz. En düşük %35 bir artışı ben öngörüyorum.
Ağzınızdan bal damlıyor Muhammet Bayram, yeminli mali müşavir. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum.
Sağ olun.